Binbaşılar, Osman, ordumda çatlak sesler olduğunu söyler.
Her bir nökerin sadakati Nayman'adır.
Ordu sadece inananlardan kuruldu. Çatlak yoktur Nayman.
Binbaşların ordundaki her bir nökere hakimdir. Binini de bilir, binini de yönetir. Her birini bilirler, öyle mi?
Sadakatlerinden şüphe mi edersin?
O vakit diyesiniz. Gazanan size bir mektup göndersin. Orduyu terk edeceksiniz dese. O vakit ne edersiniz?
Sadakat Nayman'adır.
Görüyorsun Osman.
Ama benim gördüğüm yalnızca baştakilerin sadakatidir. Peki ya nökerler? Aşağıdakiler bir çivi bir nalı. Bir nal bir atı. Bir at bir eri. Bir er de tüm orduyu zafere de götürür, isyanla çıkartır. Ben hala kelamımın ardındayım. Ordunun içinden isyan sesleri gelir.
Seni ikna etmek pek zor ha?
Sizin için de aynısı geçerli. Belli ki görmeden duymadan anlamayacaksınız. Eyvallah.
Bir komutan nökerlerini her daim dinler. Ulu Cengiz'den beri öyledir. Söyleyin, derdiniz ne? Konuşun yoksa derdinizi dahi söylemeden öleceksiniz.
Biz buraya neden geldik Nayman?
Bırak konuşsun. Söyle.
Gazan Han yoldan şaştı. Sen yolu bilirsin diye arkandayız Nayman.
Bizi kandırıyor musun Nayman?
Düşmanımızla aynı mısın ha Nayman?
Nedir o?
Müslüman olmuşsun Nayman.
Bütün ordu bunu konuşur.
Müslümanlarla birliği olduğum doğru. Müslüman bir hana hizmet ettiğim doğru. Ama ben Müslüman değilim. Kan ayına başla.
Ah, Gök Tengri! Konuşan üç nöker başlanacak. İsyana kalkışıp sözünü sakına korkaklarsa karargahının kirişini asılacak. Ulu komutan Nayman nasıl emrederse. İsyanı nereden bildin? Ordum içinde istihbaratın mı var?
Ben de ordunun bir parçasıyım. Bu bilgiyi evvelinden bilirdim. Obama geldiğinde, Edebalı'yla görüşende, evladım Orhan'ı iyi edende zaten bu gıybet dolaşırdı. Bir vakit patlayacağı belliydi. Ben seni uyarmıştım.
İtimat zor kazanılır. Kolay kaybedilir. Otağa gel.